Merhaba arkadaşlar, ben Hidayet. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İlk olarak server e, server demişim. Dünyamızı yaratalım. Bonus sandık açık. Tamam. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak koyun bulalım demeye kalmadı, koyun buldum. Bunları alalım şunları arkadaşlar. Koyunlarımızı keselim. Koyunlardan ıı, koyunlardan yün yapacağım arkadaş. Aman. Koyunlar kesince yün çıkıyor arkadaşlar. Yünden de yatak yapacağız arkadaşlar. Öyle artık. Heh. Şimdi arkadaşlar ağaç keselim. Evimi dışarı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. İkinci bölümde de maden ineceğiz sizlerle birlikte. Şimdi birazcık odun toplayalım. Buradakileri de alalım arkadaşlar. Ocak yapacağım çünkü. Ocaktan kömür de yapabiliriz. Ocaktan değil, tahtadan. O yüzden bol bol tahta kesmemiz lazım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeterli sanırım, yeterli. Yeter de artar bile. Neyse. Şunları almayı unuttuk tabii ki. Meşalemizi bulduk. Chest de bulduk. Şunları alalım. Hadi artık kırıl.
Neyse arkadaşlar. En az yirmi altı tane oduna ihtiyacım olacak ilk gün için. Şunu, şu da ağaçmış. Ağaç. Mış değil, ağaç. Bildiğin ağaç. Ama bunun farkı ne? Ee, bunu çevirdiğinizde tahtaya, tahtanın rengi değişik oluyor sanırım. Ben öyle biliyorum. Neyse şunu da keselim. Gel buraya. Kaçmak yok. Neyse. Şurun no, oo, güzelmiş. Neyse. Şu ağacı da bitireyim. Kaç tane odun topladığıma bakacağım arkadaşlar. Bu arada mikrofonum kötü olduğu için mikrofonun dibine girmiş durumdayım. Çıkamadım bir türlü ya. Oo, güzel bir yer. Burada güzel. Hoş. Çöle yapacağım evimi arkadaşlar. Sanırım yirmi tane, yirmi altı taneden fazla odunum oldu. Şunları yiyeyim. Of, yanlış yaptık. Şunu yiyelim arkadaşlar. Sağ alttaki açlık barımızı dolduruyor yiyecekler. Aç, e, yemezseniz bir şeyler o sıfıra inerse öyle ölme, ihta-, ölme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Oo, güzelmiş. Bakalım da orada ne var. De niye böyle kastı? Bir şey yokmuş. Ben de bir şey var zannettim. Su kuyumuş, su kuyusu, su kus, kuyusuymuş arkadaşlar. Neyse ben evimi yapmaya şimdiden başlayayım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Şura güzel bir yere benziyor sanırım. Evi bitirip videoyu kesmek istiyorum. Başlayalım. İlk gün evinizi olabildiğince küçük yapmaya çalışın arkadaşlar. Neden diye sorarsanız, ilk gün fazla malzemeniz yok diye ondan evinizi olabildiğince küçük yapmaya çalışın. Hayır, ben senin koyacağın yere tüküreyim.
Neyse evin çatısı olsun o da. Meşaleleri dikelim bir ilk. Evimizde canavarlar olmasın. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şunu da yapayım, bitireceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.